Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BungeeCord nasıl kurulur bunu göstereceğim. Öncelik olarak serverlarımızı belirledik. Lobby ve lobby'ye bağlayacağımız ek sunucumuz, panelleri. Bu panelimiz lobby olacak. Bu panelimiz de ek sunucumuz olacak. Öncelikle serverlarımızı bir durduralım. Her ikisini de durduruyoruz. Durdurduktan sonra Minecraft Bukkit sekmesinin altındaki BungeeCord kısmına giriyoruz. Bu lobby sunucumuz. Buraya girdikten sonra BungeeCord Active kısmını işaretliyoruz ve BungeeCord Firewall kısmını aktif kendi IP adresi şeklinde işaretliyoruz. Ayarları kaydediyoruz ve server'ı yeniden başlatıyoruz. Daha sonra ek sunucumuza gelip yine aynı şekilde Minecraft Bukkit, BungeeCord ve buradan sadece BungeeCord Firewall'u aktif IP adresi yapıp lobby sunucumuzun portsuz bir şekilde sayısal IP'sini alıp buraya yapıştırıyoruz. Bunu ve bunu işaretlemiyoruz. Ayarları kaydet deyip bu serverda başlatıyoruz. Artık bu serverımız lobby sunucumuza bağlanmış durumda. Bundan sonra yapmamız gereken BungeeCord config'de ayarlamalardır. Buradaki ayarları kısaca ben size özetleyeyim. Max player en fazla kaç kişinin olabileceği. Bunu toplam sunucunuzun slot sayısını yapın. Mesela lobby sunucum 4 kişilik. Ek sunucum da 4 kişilik. Bunu 8 kişilik yapıyoruz. Ama bu demek değildir ki bizim ek sunucumuz 4 kişilikse bu kişi slotlar birleşip ek sunucumuzda bizim toplam 8 kişi girebilir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. BungeeCord sadece server arası geçiş sağlar. Slotları birleştirmez. Aşağısında host lobby serverımızın sayısal IP'si, tab size, oyun içerisinde tab'a bastığınızda oyuncu listesinin büyüklüğü 60, 120, pardon 20 20, bunu arttırabilirsiniz 60, 80, 100 o şekilde. Force default server. Bunu eğer false yaparsanız oyuncu ek sunucuda çıktığı zaman ve server'a yeniden girdiği zaman yine ek sunucuda doğar. Hiç lobiye uğramaz. Yani hangi sunucuda çıkarsa tekrar girdiğinde o sunucuda başlar. Eğer bunu true yaparsanız oyuncu hangi serverdan çıkarsa çıksın lobiden başlar. O yüzden bunu genellikle true yapıyoruz. Burası Smoothed default server lobby. Buraya ek sunucumuzu ekliyoruz. Buraya istediğimiz ismi koyabiliriz. Mesela server 1. Aşağısındaki adres kısmına ek sunucumuzun portlu bir şekilde sayısal IP'sini yazıyoruz. Onun altında yetkilerimiz var. Server arası geçiş yetkileri. Bu yetkileri silmemiz gerekiyor arkadaşlar. Server arası geçişi Chess Command, My Command ve benzeri pluginlerle yapmalıyız. Eğer bu yetkileri oyunculara verirsek serverımızda bug açık olabilir. Bu yetkileri online mode false ise silin. Online mode true ise zaten bu bug'ları kimse kullanamaz. Ama genellikle online modu biz false yaptığımız için böyle açıklar meydana geliyor. Genelde de online modu false olarak kullandığımız için bunu buradan ayarlıyoruz. IP forward true oluyor. Timeout server lag'a girdikten kaç saniye sonra server'ın kapatılacağını söylüyor burada. Genelde 30.000 yani 30 saniye. Bunun aşağısına buraya, yani bu demektir ki MD5 nickli isim, nickli isim diyorum, ikisi aynı şey zaten. MD5 nickli kişi buradaki admin yetkilerine sahip olan kişi demektir. Bunu eğer admin yetkilerini sildiysek zaten bunu değiştirmenin bir anlamı yok ama bu adminde yetki varsa buraya kendi ismimizi yazmalıyız. Burayı ayarladıktan sonra ayarları kaydet deyip tekrar server'a restart atıyoruz. Bu yetkileri ben şimdilik göstermelik olarak ekliyorum.
Gördüğümüz gibi ek sunucumuza direkt giriş yapılmıyor. Ancak lobi sunucumuzdan abi girelim. Hop, giremedik. Neden giremedik? Çünkü ek sunucumuzda online mod açık şekilde. Burada BungeeCord Config'de online modu kapattığımız için nerede o? Göremiyorum. Online modu kapattığımız için serverlarımızın, buraya bağladığımız serverların hepsinde online modunda kapalı olması gerekiyor. Yoksa az önce de olduğu gibi server'a girilmiyor. Bakalım serverımız açılmış mı? Evet, açılmış ve ek sunucumuza şu an bağlanmış durumdayım. Yağmuru kapatıp geldim. Çünkü çok sesim anlaşılmıyordu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ek sunucumuza bağlandık ve hemen kendimize bir ok vermeyi deniyoruz. Kendimize de ok verdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, BungeeCord bağlamak bu kadar basit. Config'de birkaç ayar sonradan geliyor. Server'a tekrar restart attığımız için. Bunların da hemen üstünden geçiyorum. Connection to Rules. Bu demektir ki bir kişi girdikten 4 saniye boyunca ikinci kişi giremiyor. Yani iki kişi girecekse 4 saniye içinde beraber giremiyorlar. O yüzden bu girişleri yavaşlattığı için bunu genelde 500 yapıyoruz. İsteyenler bunu 0 yaparak ya da -1 yaparak kapatabilir. Bunun dışında ayarlamamız gereken başka bir şey var mı diye bakıyorum. Ve yok. BungeeCord arkadaşlar bu kadar. Gördüğünüz gibi basit. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın.